Sizden alacağımız bilgiler var. Fakat dilerseniz önce muhabir arkadaşımız Emrah Çakmak'a gidelim. Belediye önünde e, sahaya gidelim. Emrah'tan son durumu alalım. Sonra devam edelim. Emrah kolay gelsin, sendeyiz.
Kaan Temeltaş İstanbul sabaha bu operasyon haberiyle uyandı. Şu dakika itibarıyla Beşiktaş Belediyesi'nin önünde sabahtan bu yana e, hareketliliğin giderek azaldığını ifade edelim. Sabah saatlerinde çok sayıda polis ekibi buradaydı. Güvenlik önlemi alınmıştı. Olası bir e, aslında operasyon sonrasında belediyenin çevresindeki güvenliğin sağlanmasıyla alakalı olduğu ifade edildi. Şu saat itibarıyla bariyerlerin kaldırıldığı ve polis sayısının da azaltıldığını e, ifade edelim ki kadrajı da şimdi kameraman arkadaşım Caner Emre Kınacı yansıtacak. Saatler beşi gösterdiğinde bu operasyon gerçekleştirildi. Senin de ifade ettiğin gibi Balıkesir'de gözaltına alındı. Altınoluk'ta Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat. Tabii çok sayıda şüpheli var. kırk yedi kişi. Bunların içerisinde Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'la birlikte bir de başkan yardımcıları ve aslında Beşiktaş Belediyesi'nin iştirak firmalarının yöneticileri de var. Özellikle kendilerine yöneltilen suçlama şu şekilde: suç örgütüne üye olma, ihaleye fesat karıştırma ve haksız mal edinme suçlarından gözaltına alındıkları ifade ediliyor. Toplamda on kişi Beşiktaş Belediyesi içerisinde bu kapsamda gözaltına alınanlar arasında. E, aslında bir isim daha var. E, o da geride bıraktığımız aylarda e, yine gözaltına alınıp tutuklanmıştı. Esenyurt Belediye eski başkanı Ahmet Özer. O da bu e, dosya kapsamında gözaltına alındı. Kendisi silahlı terör örgütüne üye olma suçundan tutuklanmıştı ve görevinden uzaklaştırılmıştı. Özellikle Esenyurt Belediyesi'nin içerisinde de on iki kişinin yer aldığı Ahmet Özer'le birlikte on iki belediye görevlisi hakkında onlara yöneltilen suçlamaysa ihaleye fesat karıştırmak, rüşvet almak ve üç bin altı yüz yirmi sekiz sayılı mal bildiriminde bulunulması ve haksız mal edinme suçlarından gözaltı kararı verildi. Asıl bu soruşturmanın başlamasının nedeni ise onu açıklayacak olursak ki bunu da İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı açıklamasında belirtti. Aziz İhsan Aktaş adlı kişinin elebaşılığını yaptığı öne sürülen suç örgütünün belediye başkanlarıyla belediyelerin üst düzey yöneticilerine rüşvet vererek ihaleleri organize ettiği tespiti üzerine başlatıldı ve yaklaşık üç aylık teknik ve fiziki takibin ardından operasyonun düğmesine basıldı ve ardından sabahın erken saatlerinde Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat e, Balıkesir'in Altınoluk ilçesinde gözaltına alınıp İstanbul'a getiriliyor. Başkan yardımcıları var ve iştirak firmasının iştirak firmasının yetkilileri burada yer alıyor. Ayrıca yine Aziz İhsan Aktaş ve örgüt bünyesinde faaliyet gösteren yirmi dört şüpheli hakkında da suç örgütü kurma ve yönetme, suç örgütüne üye olmak, rüşvet verme, ihaleye fesat karıştırmak, e, yine e, ihalelerin oluşturulmasında bir takım bilgi edinmesiyle alakalı suçlamalar var. Ama en çarpıcı olanı ise özellikle burada Esenyurt Belediyesi üzerinde dinlenen tanık ve toplanan delil ve alınan bilirkişi raporlarından Esenyurt Belediyesi'nin soruşturma kapsamındaki ihalelerin hazırlık sürecinde yüklenici firma çalışanı ve aynı zamanda suç örgütü üyesi olduğu değerlendirilen şahsın ihale hazırlık sürecinde ihale yetkilileri olan Esenyurt Belediyesi görevlileriyle belediye binasında görüşme yaptığı, yaklaşık maliyet ve şartnameye müdahale ettiği ve gizli kalması gereken belgelere ulaşarak ihaleyi istedikleri gibi neticelendirmeye yönelik fesat içerikli fiiller açıkça tespit edilmiştir diyor İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı. Bu suçlamalarla karşı karşıya toplamda kırk yedi kişi gözaltında ve şu anda e, operasyonun özellikle sabahın erken saatlerinde başlamasıyla birlikte de belediye binasında e, C H P'li e, yetkililer şu anda açıklamalarda bulunuyorlar ki en yetkili az Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'den tüm iddiaları reddederek belediye başkanının yanında olduklarını ifade ettiler ki Genel Başkan Yardımcısı da şu an içeride açıklamalarda, az önce dakikalar önce açıklamalarda bulundu. O da bu iddiaları reddetti. İl Başkanı da açıklama yaptı ama süreç şu anda devam ediyor. Sabahtan bu yana yükselen tansiyon biraz daha gerilemiş durumda. E, Kaan Temeltaş.
Peki Emrah, çok teşekkür edelim ve Nihat Bey sizinle devam edelim.
Tabii.
Bu soruşturmanın detaylarını bir de sizden dinlemek isteriz. Emrah birazcık anlatmış olsa da.
Tabii Kaan, e, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Örgütlü Suçlar Soruşturma Bürosu yaklaşık üç aylık yürüttüğü bir çalışma sonrasında bu sabah itibariyle saat sıfır beş itibariyle e, kırk yedi isim hakkında gözaltı kararı, arama kararı ve el koyma kararı verdi ve düğmeye basıldı. E, işin ilginci İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Kaan bu olayı üç ayaklı bir soruşturma başlatmış. Bunlardan bir tanesi işte Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat ve Beltaş İşletmecilik A Ş yöneticilerinin de aralarında bulunduğu on şüpheliye yine rüşvet, iltisak, e, yolsuzlukla mücadele kanunu kapsamında gözaltı kararı vermiş. Diğer bir ayağı bu soruşturmanın e, ne var? E, iş insanı Aziz İhsan Aktaş. Aziz İhsan Aktaş da o da iş insanı, onunla birlikte yirmi dört kişi hakkında da e, suç örgütü kurma, yönetme, rüşvet ve e, bir takım üst düzey belediye yani belediye görevlileriyle temas kurup İhaleleri kendi firmalarına yönlendirme şeklinde bir takım faaliyetlerini tespit ettiğini söylüyor İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı yürüttüğü soruşturma kapsamında. Diğer önemli bir konuda biliyorsun Ahmet Özer daha önce de tutuklanmıştı, cezaevine gönderilmişti Esenyurt Belediye Başkanı ve ona da on iki isim, yani Esenyurt Belediye Başkanı'nın da aralarında bulunduğu on iki isme de yine e, bir tanık dinlemesi yapılmış. Edindiğimiz bilgiye göre tanık dinlemesi var ve yapılan çalışmalar neticesinde de ihaleye fesat karıştırma, hatta ihaleyi alacak olan firmaların belediyedeki o ihaleyi verecek olan yetkililerle temas kurduğu, görüştüğü ve fiyatları birlikte belirlediği, ihale fiyatlarını birlikte belirlediği, şartları birlikte oluşturduğu yönde ciddi emareler olduğunu belirt-, belirlemiş savcılık ve bu kapsamda da üç ayaklı soruşturma ile ilgili olarak kırk yedi isim hakkında gözaltı kararı var ve sabah beş itibariyle ve gözaltı işlemleri devam ediyor. Ee, Beşiktaş Belediye Başkanı ile ilgili
Onu diyecektim. Soruşturma kapsamında belki de en çok dikkat çeken isimlerden biri Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat.
evet.
Neden gözaltına alındı?
Evet, e, şöyle e, onunla ilgili olarak da biliyorsun Rıza Akpolat e, Balıkesir'de olduğu tespit ediliyor. Evine operasyon için gidiyor ekipler, evinde yok. Balıkesir'de olduğu tespit ediliyor ve Balıkesir'de gözaltına alıp İstanbul'a getirilecek. İstanbul'da Mali Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri tarafından sorgulanacak. Beşiktaş Belediye Başkanı ile ilgili iddialar şu. Yani bunda savcılık e, bilgilerinden söylüyorum. Suç örgütü üyeliği, ihaleye fesat karıştırma, rüşvet ve üç bin altı yüz yirmi sekiz sayılı mal bildiriminde, e, mal bildirimde bulunmaması, rüşvet ve yolsuzlukla mücadele kanununun on üçüncü maddesine e, uyarınca haksız mal edinme, yani e, rüşvetten kaynaklandığı iddia edilen savcılık soruşturmasında malların beyanında bulunmaması, mal beyanında bildirilme bulunmaması, rüşvet suçlamasıyla Rıza Akpolat ve e, Beşiktaş Belediyesi'ne bağlı Beltaş Anonim Şirketi'nin üst düzey yöneticilerinin aralarında bulunduğu on kişi hakkında da yine e, gözaltı kararı veriyor. E, şu an e, Kaan Temeltaş e, dosya kapsamında gizli kararı var.
Evet.
Dosyanın ayrıntılarını, içeriğini biz de gizli karar olduğu için bilemiyoruz. Ama aleni yürüyen soruşturmadaki bilgiler bunlar.
Son olarak ilerleyen süreç bize ne gösterecek? Şimdi süreç nasıl ilerleyecek? Bunu da sormak istiyorum.
Tabii şimdi ciddi iddialar var.
İzleyenlerimizin merak ettiği.
Çünkü Beşiktaş Belediyesi biliyorsun İstanbul'un en büyük belediyelerinden biri. En büyük ilçe belediyelerinden biri. Ee, önemli bir suçlama. Çünkü ihaleye fesat karıştırma suçlaması var, rüşvet suçlaması var, mel, mal beyanında bulunmama suçlaması var ve yolsuzlukla mücadele kanununa e, ihmal var. Dolayısıyla çok ağır ve çok ciddi suçlamalar var. Tabii savcılık bu soruş, suçlamaları neye göre yaptı? Hangi belgeler var? Çünkü üç aylık bir çalışma döneminden bahsediyorlar. üç ay devam eden soruşturma neticesinde elde edilen belge ve bilgiler ışığında bu soruşturmanın yürütüldüğünü beyan ediyorlar, söylüyorlar. E, dolayısıyla önemli bir soruşturma, önemli suçlamalar var. Peki bu suçlamalara dair elde nasıl bilgi var? Onu da zaman içerisinde anlayacağız. Çünkü şu an e, soruşturma ile ilgili gizli karar var. Gizli karar olması nedeniyle de içeriğini de ancak gizli karar bittikten sonra anlayacağız.
Peki, çok teşekkürler Nihat Bey. Bizimle paylaştığınız bilgiler için ve aynı zamanda değerlendirmeleriniz için.
İyi yayınlar.